Sağ olun.
Bak, polisler her yerde arıyorlar işte hayat.
Ah bir de bulabilseler.
İnşallah.
En kötü şey insanın böyle çaresiz kalması, hiçbir şey yapamaması. Rahmetli babam böyle durumlarda işimiz rüyaya kaldı derdi.
Duasını eksik etmediğimiz yüce Rabbim. Boşuna rüya gördürmüyor bize. Vardır.
Ortaklığa dahil olma konusunda ciddisin değil mi?
Tabii ki ciddiyim.
Güzel. Kendini Levent'e hatırlatman lazım.
Beni bir kere tanırsan kolay kolay unutamazsın bebeğim. Levent benim eski dostumdur. Sen rahat ol.
Göreceğiz. Bu arada teknen güzelmiş. Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Sen var ya sen. <laughs> Ama bu laflar beni acıtmaz artık. Ben tünelin sonunda ışığı gördüm bebeğim.
Zeliha cezaevinde. Nasıl olacak bu iş?
Bak işte o en kolayı.
Hadi bakalım.
Kız Zeliha, gel de sana da bir şekil şemal vereyim.
İstemem.
Süslenecek herifim olsa alnıma yazarım da görüş gününü beklerim. Ah ulan Rıdvan'a, kör kurşunlara kurban gidesine mi?
Başlama yine Sebahat abla.
Ah ah, sen onu bir tanısan daha beterini yapardın.
Zeliha, Sebahat abla haklı. Avukatına böyle çıktın ama Berat'ına süslen birazcık.
Aman be abla. Benim süslenecek halim mi var Allah aşkına? Bugünün görüş günü olduğunu bile unutmuşum.
Anlaşıldı. Zeliha umutsuz vaka.
Dediğin gibi umutsuz vaka. Keşke seni dinleseydim. Boşa boşa umut edip de beklemeseydim Ceylan'ım.
Üzülme.
Ziyaretçisi gelenler: Nilgün Durmaz, Kısmet Yaşar, Şükriye Yılmaz, Zeliha Bakırcı.
Kör olası gelmemiş yine.
Zeliha'm. Ağlama Zeliha. Ağlama. Zeliha. Seni çok seviyorum ben. Çok.
Sevme beni Berat. Bırak. Ben çıkamayacağım buradan. Yıllarca kalacağım. Kendine yeni bir hayat kur. Vazgeç benden.
Ben bu dünyaya seni sevmeye geldim. Sen benim varlık sebebimsin. Ben sensiz nasıl yaşayayım? Yaşayamam ki.
Bütün bu olanlardan sonra, o gece olanlardan sonra sevmeye devam edecek misin?
Sen benim biricik, püripak sevgilimsin. Tertemizsin. O gece hiçbir şey değiştirmedi. Sen benim Zeliha'msın.
Mahvetti beni Berat, mahvetti. Yandım, kül oldum. Savur külümü. Unut beni.
Unutamam. Unutamam ben seni. 100 yılda kalsam burada. Seni 100 yıl beklerim. 100 yıl. Seni sevmekten asla vazgeçmeyeceğim.
Düşünme şimdi bunları.
Nasıl düşünmeyeyim?
Elleri sıcacık. Kokunu o kadar özlemişim ki.
Ben de.
Hadi kapat gözlerini. Kapat. Şimdi en çok nerede olmak isterdin? Onu hayal et. Zeliha?
Berat.
Benim biricik sevgilim.
Görüş bitmiştir. Mahkumlar koğuşlarına.
Hoşça kal sevgilim.
Hoşça kal.